Herkese merhaba, ben YetGen Liderlerinden Deniz Tosunoğlu. Bugün sizlerle arama motoru optimizasyonu konusunu işleyeceğiz.
Arama motorlarında çeşitli anahtar kelimelerle yapılan aramalarda sonuçlarda daha üste çıkma çabası içindeyizdir. Her ne kadar bunun pek çok farklı teknik yönü olsa da bizim de çok basit çabalarla yazılarımızın S E O'sunu yani arama motoru optimizasyonunu geliştirmemiz mümkün. Bunlardan ilki doğru anahtar kelimeyi bulmalıyız. Anahtar kelimeler kullanıcıların yaptıkları web aramalarında yazdıkları kelimelerdir. Bu sebeple anahtar kelimelerle içerik üretmek, içeriğin organik bir şekilde kullanıcının karşısına çıkma olasılığını arttırmaktadır. Kısa ve uzun olarak ikiye ayrılan anahtar kelimelerde kısa anahtar kelimeler bir veya iki kelimeden oluşur. Mesela buradaki örneğimizde eğer ki C V diye aratsaydık ya da C V şablonu diye aratsaydık bu kısa bir kelime olacaktı. Kısa bir anahtar kelime olacaktı. Kısa anahtar kelimelerin arama hacmi daha geniş olmasına rağmen S E O rekabeti daha yüksektir. Uzun anahtar kelimeler ise üç veya daha fazla kelimeden oluşurlar. Buradaki örnekteki gibi ücretsiz C V şablonları uzun bir anahtar kelimedir. Arama hacmi daha düşük olmasına rağmen S E O rekabetinin azlığından dolayı Google sıralamasında ilk sıralara, sıralara yerleşmeye daha müsaittir. Peki, bu, peki biz bu S E O rekabetini veya e, kelimenin arama hacmini nereden öğreneceğiz? Bunun için birçok farklı yol var. Çeşitli araçlarla içerik, içerik oluşturmak istediğiniz alandaki anahtar kelimelerle de halihazırda içerik üretmiş web sitelerinin S E O puanlarını ölçerek nasıl öne geçebileceğine dair öngörüler alabilirsiniz. Yüksek S E O puanlı arama sonuçlarının içeriğine bakarak kendi içeriğinizi nasıl oluşturacağınızla ilgili ipuçları bulabilir ve kullandıkları anahtar kelimeler gibi pek çok teknik özelliklerini görebilirsiniz. Buna bakmanın en önemli yollarından bir tanesi Seo Monitor, Ubersuggest ya da burada gördüğünüz diğer bir web site olan Keyword Tool. Biz bugün Ubersuggest'i biraz kurcalayacağız diyebilirim. Ben burada halihazırda iki kelime öbeği arattım. Bir C V örneği hazırlamak uzun bir uzun bir anahtar kelime, diğeri ise C V, kısa bir anahtar kelime. Burada da demin bahsettiğimiz üzere arama volümünün kısa kelimelerde yüksek, S E O zorluğunun ise yüksek olduğunu görebiliyorsunuz. Aynı şekilde uzun bir kelimede ise arama hacmi çok daha düşük. Bunun sıfır olmasına gerek yok. Bu sıfıra yuvarlanmış bir şey. Burada diğer örneklere baktığımızda da diğer uzun kelimelerin arama hacimlerinin yine e, kısa kelimelere göre düşük olduğunu görebiliyorsunuz. Aynı şekilde S E O difficulty'si de e, S E O zorluğu da kolay. Peki biz nelerden ilham alabiliriz? Diğer web sitelerin bunu nasıl yaptığını nasıl anlayabiliriz? Bunun için Chrome'da bir tane Mozbar diye bir eklentimiz var. Ee, Mozbar'a e, Chrome Web mağazasından ulaşabiliyorsunuz. Burada Chrome'dan e, kaldır, Chrome'a ekle tuşu var. Oraya bastığınızda Chrome size otomatik olarak ekliyor. Daha sonra e, eğer ki herhangi bir şekilde bir izin vermenizi isterse veya bir cookie'leri kabul etmenizi isterse yine size otomatik olarak yönlendiriyor ve bu aşamaları gerçekleştiriyorsunuz. Daha sonra herhangi bir arama barına, mesela Google'ın arama barına girip C V hazırlama gibi kısa bir kelime yazın. Bir de C V'de olması gerekenler diye uzun bir kelime öbeğini deneyelim. Önce kısaya bakacağız. Ben bu e, eklentiler kısmından Mozbar'ı daha önce etkinleştirmiştim. E, buraya tıklayarak e, siz de aynısını yapabilirsiniz. Ve arama yaptığınızda burada hangi e, arama kelimeleri kullanıldığı veya onların detaylarıyla ilgili açıklamaları görebilirsiniz. Burada analiz etmesini istediğimizde bizden detaylı açıklamaları veriyor.
Umarım bu anlattıklarım faydalı olmuştur. Bunun gibi yayınları merak ediyorsanız Yetkin Gençler kanalına göz atabilirsiniz. Görüşmek üzere.